O yıllar Kur'an-ı Kerim hocamız İsmail Karaçam, o zaman profesör yok, profesörlük yok, Yüksek Enstitüsü. İsmail Karaçam Hoca Efendi, Kur'an hocamız. Dersten önce kendisi mutlaka günün dersini tilavet eder, okur. Aşkla, şevkle okur, güzel makamları icra eder. Efendim, her derste bunu yapar. Bir arkadaşımız yeni bir teyp almış, derse getirdi. Hocam dedi, dersinizi ve tilavetinizi teybe alabilir miyim dedi. Hoca efendi olur dedi. Olur, peki. Aç bakalım. Arkadaşımız teybi açtı. Ders Hucurat Suresi. Hucurat Suresinin başından bir sayfayı geçkin okudu. Efendim, bağıra çağıra güzel makamları icra ederek okudu. Azim dedi. Aç bakalım dedi, almış mı dedi. Arkadaşın ismi Şahin, şu anda Samsun'da. Şahin Keskin. Şahin aç bakalım almış mı dedi. Şahin bir açtı. Düğmelerini ayarlayamamış. Çıkan ses şu. Tıs. Ne bu yahu, ne bu? O kadar okuduk ettik. Hocam çok özür dilerim. Hocam çok özür dilerim. Bir düğmeye yanlış basmıştım. Şeyi yeni aldım teybi. Hocam çok özür, bir daha okur musunuz hocam? Peki dedi, aç bakayım dedi. Hoca ben biraz gergin, biraz kırgın. Bir daha okudu. Gene bağıra çağıra makamları icra ederek bir daha okudu. Şimdi aç bakalım nasıl almış mı? Gene ayarlayamamış. Tıs. Gene bir tıs sesi. Ondan sonra daha bundan sonra okumam dedi. Telefon teybini kullanması öğren, ondan sonra gel dedi. Falan böyle biraz fırçaladı arkadaşı. O da mahcup oldu. Böyle bir hatıra yaşadık. Şimdi benim aşrın ilk kısmı biraz ona benzedi. Yarısı tamam, yarısı tıs çıktı. O tısı biz artık sonra ikmal ettik. Ne yapalım, bu tür yayınlarda böyle şeyler olabiliyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.